Yapacağız siz He, biraz yatıracağız onu.
Yani yan yatırabiliyor musun? Tamam.
Zaten altında. Bir saniye. Oradan alttan içeriye giriyor.
Ha, bunun altından içeri.
Şuradan aşağı iniyor.
Dikkat edin, saldırır ha. Dikkat edin, saldırır. Abi dikkat et, saldırır.
Gel gel. Küçük aparatımız nerede hocam?
Biraz daha iyi yatıralım.
Karton. Gel gel gel. Gel. Ensesinden. Ensesinden. Şeyi çıkart. Üstüne atsaydın. Tamam, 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 tamam. Tamam. Şşt.
Herhalde yeni yavrular. Zaten birkaç kere cami içerisine girip çıkıyordu. Dedik ya, şeye söyledim bizim diğer görevliye, o dedi ki kuşa kuş ya.
Yapama yapama. Tamam. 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 Yok, yok. Enseden alabilirsin.
Yavrularına zarar verebilirler diye ben zaten yani.
Kaldır.
Gel. O kutu çok sağlam değil, alttan tut istersen.
Gel.
Gel, gel.
Gel, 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 gel. Gel, pis, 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 pis. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel.
El göz.
Gel, gel, gel. Gel, pis, pis, pis. Gel. Hadi. Hadi.
Namaz kılarken cemaatimizin arasından kedi hızlı bir şekilde girdi. Hatta cemaatimiz biraz da ürktü. Vaaz kürsüsünün içerisine girdi. Sonra kayboldu. Namazdan sonra açtık, kürsünün içerisinde kediyi göremedik. Hayret Allah, nerede bu kedi derken kaldırdık, altında yavruladığını gördük. Sonra bugün böyle bir şeyle karşılaşınca hayret ettik biz de. 3 tane yavruladığını gördük hayvanın. Tabii biz elimizle ikindiden sonra almaya çalıştık. Hayvan böyle tıslayınca itfaiyeye haber verdik. İtfaiye ekipleri geldiler sağ olsunlar. Hayvanları çıkardılar.